Buyurun, buyurun.
Kolay gelsin. Bir boya bir cila bir de sünger istiyorum.
Siyah.
Siyah.
Ayakkabı almada gösterdiğimiz dikkati saklamada göstermiyoruz maalesef. Her ayakkabının da kendine göre bir saklanma şekli var. Bilhassa deri ayakkabıları giymediğimiz zaman belli bir kalıplara konup belli bir boya cinsleriyle muhakkak boyanması ve saklanması gerekir. Kendi kendine deri çeker, kalıp bozulur, büzüşür. Bozulduktan sonra da ayakkabı rahat etmez. Bez ayakkabıların bakımı ayrı, süetlerin bakımı ayrı. Bunların da çeşitli boyaları var. Onları da isteyen arkadaşlara göre veriyoruz. Ama arabamıza bakıyoruz, ayakkabılarımıza bakmıyoruz. Arabanın bakımı geldiği zaman yaptırıyoruz. üç beş kuruş veriyor. Ayakkabının bakımı o kadar pahalı bir şey değil ama bakmıyoruz, yapmıyoruz. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Kalıp ve giyerken çekecek kullanmak en ideali. Derileri saklamak çok daha önemli. Bezler hiç olmazsa kendilerini koruyabiliyor ama deri ayakkabılar hava aldıkları için, kösele ayakkabılar kuruduğu zaman şekil bozukluğu yaptığı için muhakkak kalıpta bekletilmesi gerekiyor. İmitasyon ayakkabılar e, deri gibi değil, muhakkak rahatsızlık yapıyor. Ortopedik rahatsızlık ve hava almaması dolayısıyla mantar yapımında da çok etkili. Bu yüzden e, o ayakkabı alanların altına destekli ortopedik tabanlıklar veriyoruz. Biraz rahatlasınlar diye, ama mümkün olduğu kadar onlardan kaçınmak lazım. Ama işte ucuz, ucuz her şey bozuyor, ucuz alıyorsun. Bakımını yapmıyor, yırtılıyor, atıyor, bir daha alırım diyor ama ayaklarını mahvediyor. Bunu önlemek için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kötü ayakkabılar zaten satılıyor çok ucuz fiyatlara. İyi ayakkabılar da çok pahalı. O yüzden diyoruz aldığımız bir ayakkabı hiç olmazsa belli bir, bir iki sene giyelim ki bakımını yapalım ki bize faydası olsun. Zarar dokun. Ama uyduruk bir ayakkabıyı alırsak altı ay sonra dayanmıyor, paramparça oluyor. Hiçbir işe yaramıyor. Ayaklara da zarar veriyor. İyi mal, iyi hizmet her zaman için doğru olandır.
bin dokuz yüz seksen yılından beri bu sanatın içindeyim. Ee, önceki ayakkabılar, şimdiki ayakkabılar tartışılır. Şimdiki ayakkabılar çoğu imitasyon ya da yüzde doksan spor. Ee, önceden mesela bir pencerelik lastiği alıyorduk. Bir günde iki plaka kesiliyordu. Şu anda plakayı aldığımız zaman aldığımız tarihi unutuyoruz. Şimdi imitasyon olduğu için bu ayakkabının tabanı da kırılsa çöpe atılıyor.
Yani ufak tefek arızalar. Yani Allah'a çok şükür gene işimiz iyi, hamdolsun ama işte pandemiden dolayı ee, tabii bir durgunluk var. İşte bu imitasyon ayakkabı, spor ayakkabı ne sorun çıkartır? Ufak tefek sorunlar. Bunlar da küçük şeyler. Yani öyle bir tamire bariz bir şey yok, talep yok. Çünkü ayakkabı, e, yanlış anlamayın, elli lira ayakkabı, tam elli lira ayakkabı tamiri var. Piyasada otuz liraya ayakkabı var. İnsanlar genelde onu tercih ediyor. O yüzden tamir olayı biraz daha yavaş. Eskiden nazaran çok çok yavaş.
Başka dükkan var mı?
Yanından geldiğimiz.
He. Onun elemanları
Tarafından ayakkabıları
Ee, ip uçları var ya. Şuradaki iplerin uçları var ya. Onun yanması lazım. Yanmazsa çözülür bu ip. Mumlu ip olduğu için. Yanıyor, bu düğümleniyor yani kendi kendine. Bak şöyle yaptığın zaman bunu düğümlüyorsun.
Ağız açık kalmasın, soğukta kalmasın. Tamam, dikkat edelim.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Bereket versin.